Evet. Münevver Hanım'ın bir sorusu var. Yine e, bağırsaklarla ilgili. Bağırsak bağ dokusuna etkisi var mıdır? Yani geçirgen bağırsağın geçirgenliğini azaltıyor mu? Azaltıyorsa nasıl yapalım? Azaltmıyor diye Geçirgen bağırsağı yok etmenin belki de en etkili maddesi bentonit. Şimdi geçirgen bağırsak daha çok e, bu bağırsak florasına yerleşen zararlı bakterilerin orada açtığı tuğla gediklerdir, boşluklardır. Yani eğer bağırsak floranız sağlamsa zaten orada faydalı bakteri dizilimi nedeniyle hiçbir yabancı madde kolay kolay transfer edilemez. Ama zararlı bakteriler düşman askerleri gibi oraya yerleşiyorlar. Oralarda gedikler açıyorlar ve artık sızıntılı bağırsak sendromu başlıyor. Bentonit sadece faydalı bakteriye etki etmeden, zarar vermeden, zararlı bakteri yok ettiği için irritable bağırsak sendromunun ve aynı zamanda geçirgen bağırsak en önemli maddesidir.